Birlikte Minecraft oynayacağız.
Hapisteyim, yardım et hapisteyim.
Arkadaşlar bu benim yeni karakterim, inşallah beğenmişsinizdir de. Arkadaşlar eski karakterimle de oynayabiliyorum. Ama eski karakterimi bulamadığım için Minecraft'ta
Arkadaşlar ben de varım yanında. Ben de onun kardeşiyim.
arkadaşlar kardeşim var. Şimdi başlıyoruz. Yeşil, yeşil gelmiş bana.
Ay, koyun çıktı abi.
Allah belamı versin. Allah belamı versin.
Abi koyun çıktı.
Tamam.
Bu ne ya?
O TNT. Eren seni. Eren TNT'leri topluyorum ben. Seni öldürmek için TNT'leri topluyorum. İyi.
Ay bu ne? Bana bu.
Eren.
Öldüm ya.
Ya ölmesen taşardın. Kim öldü seni?
Şu adam öldü. Şu şey öldürdü.
Elmas.
Lan yine öldürdü. Of.
Hadi be, hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl küçük la?
Allah.
Şöyle şöyle gidiyoruz yandan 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 yandan.
Arkadaşlar ben bu arada parkurda çok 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 kötüyüm.
Hı.
Kardeşim de.
Arkadaşlar ben de kötüyüm. Abim bana yardım ediyor. La git la git la git la.
Eren ben odun. Ya ben yeşillerim benim burası.
Eşek misin git. Adem ya ben ölüyorum abi.
Dur.
Abi bana yardım eden mi?
Ne yardım edeyim?
Of.
Of, 1, 2, 3.
Ölüyorum. Adem bana orada, Adem, abi bana oradan yardım eden mi?
Hayır. No has me no no. Arkadaşlar biz botuz ya.
Şu nasıl gıcık la? Şu nasıl gıcık?
Biz botuz ya. Biz botuz belli oldu.
Ben uçamıyorum, uçmam lazım.
Arkadaşlar biz yaratıcı yapak mı?
Adem yapalım ya, ben bile uçamıyorum.
Biz çünkü botuz arkadaşlar.
Ben bile uçamıyorum. Bak şu önünde ne var?
Evet arkadaşlar biz bot olduğumuz için yaratıcı yapacağız. Burası hile yapmış olabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben düşüyorum.
O yüzden sizden özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar bu arada şu kuzenimi Esma Nur'un 38 abonesi olmuş. Onu tebrik ederim yaptığı aboneyine. Hey Esma mıydı?
Yani benim abonem ya benim abonem olacak mı?
Herhalde Hey Esma'ydı. İnşallah arkadaşlar benim de o kadar abonem olur da ben de iyi olurum diyeceğim de.
Benim abonem olacak mı?
Abi ben 40 abone olmak istiyorum. 50 abone olduk mu canlı yayın.
Uç. Adem abi ben uçamıyorum.
Canlı yayın belki açarım. Ben sana yol yapacağım dur. Şimdi sen gide parkura da. Arkadaşlar bu arada.
Adem abi şu var şu.
Tamam ben sana yol yapıyorum. Geç.
Nereden geçeyim anne nereden? Bak bana bu vuruyor.
En son parkura kadar geldiğinde geçeriz. Arkadaşlar biz parkur yapamadığım için kendimize...
Abi bana şunu ver. Git ya düştüm ya.
Yani dur.
Koymuyorsun ki. Düşüyor.
Koyacağım koymaya daha yeni başladım zaten. Arkadaşlar ben bunu koyduktan sonra yok. Sizinle koyayım daha iyi olur.
Arkadaşlar şunu bir öldür Adem.
Zaten videoda şey.
Şunu bir öldür Adem. Of kaçamıyorum işte.
Onu attım. Sevmedim o kişiyi.
Attın mı Adem?
Ya attım, beğenemedim.
Oh çok şükür.
Atmam ama işte.
Valla beni öldürüp öldürüp duruyordu. İnekten daha kötü.
Yine mi o inek çıktı sana arkadaşlar, biz bir kere oynadıydık, çok güzeldi. Ela'nın yine inek çıkmış.
Of düştüm ya. İnek çıktı bana bu sefer de. Kırmızı inek var ya. O.
Burayı bile geçemem ben arkadaşlar, size diyeyim. O kadar oynayamayan birisiyim ben.
Ben birincideyim.
Hani Minecraft'ı yeni telefondan oynadığım için herhalde öyle.
Abi ben daha birincideyim. Adem abi ben birincideyim ha, sana söyleyeyim mi?
Değil ya, telefondan oynayan bazı kişiler çok iyi oynuyor parkuru.
Abi beni bekleme.
Eldan ben yol yaptım kendime. Tamam ben yol yaptım kendime, sıra sende, getir bana. Tamam Eldan öyle yollarımızı yapalım. Ya bari azıcık sonra, bari çok az sonra yapmışsınız parkur tekrar ya. Bunu öyle yapalım.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Dur kırma kırma, ben de oynayayım da öyle kır. Ben de geliyorum, dur bekle ya.
Ben hepsini kırıyorum.
Tamam ben en sonunda sana yetişirim bir şekilde. Çünkü ben senden daha iyi oynadığım için herhalde. Aa, bu ben değilim ki.
Bana yol yaptın mı?
Yapmadım da ne oldum ya.
Yaptım mı?
Tamam.
Düştüm ya. Düştüm Adem. Ne yapıyorsun Adem?
Ben ne yapayım Eldan, sen yürümeyi bilmiyorsun.
Yürümeyi biliyor musun? Delik kalmış orada delik.
Benim koyduğum yerlerden gitsene mi?
Gidiyorum delik kalmış ya.
Tam zıpla orada. Bir tane.
Yaratıcı mı yaptın sanki?
Tamam yaratıcıdan çıktım. Arkadaşlar şu anda oynuyoruz tekrar. Evet hiçbir şey olmamış gibi parkur yapıyorum. Evet arkadaşlar. Dünyanın en iyi parkur yapan kişiyim. Elmas blok kıramıyorum. TNT'm var 39 tane. Enderman gibi kafana sıçayım. Hiçbir şey vermedi be. Hiçbir şey. Oraya boşluk koymuş. Ay.
Bak Adem şurada delik kalmış.
Tamam o delikten atla. Yenildim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Allah'ım hadi bir şey çıksın Allah'ım, iyi bir şey çıksın. Bitti yarışma, bitti bitti. Bitti yarışma, az kaldı, elimden mi elden öldürüyor. Bitecek, en sona geldim elden niye? Neredeyse. Oynamayı bilmiyorsun işte, ne vurun telefona? Hı? Arkadaşlar en sonumuz. Evet.
Adem orada, abi orada şey kalmış.
Yarışmamız bitti.
Ben üstümü giysem.
Olmaz.
Ama siz ben üstümü giyeceğim.
Sus.
Aç ya, ne yapacağız şimdi? Elan seni, ben Elan nasıl geçeceğim ya?
Ama siz bana bakma. Siz bana bakma o zaman.
Ya tamam, sus sus.
Yeter bir sus. Video çekiyoruz.
Nasıl?
Hadi sus sus sus.
Ne sen?
Video çekiyor.
Ne videosu çekersin?
Çakmak.
Abi bana şey verin mi?
Ya demir demir.
Bana blok ver. Adem abi yaratıcı yap la. Ben blok istiyorum. Şimdi boşluk kaldı.
Alamam Elan. Boşuna kendin geçersin.
Nasıl geçeyim? Sen geçir bana la. Hadi.
En sonda almadığım bloklar kalmış. Ben en sondan yeni başladım.
Hadi Adem. Adem hadi.
Elvis şeyim nerede?
Bir git ya, kendin blok almamışsın. Bana diyorsun kendi bloklarını niye alsaydın keşke.
Aldım.
Böyle ne mi ettiniz? Elvis.
Bilmiyorum.
Döveceğim ha.
Kıramıyorum.
Adem 3264 dünyanın dışına düştü.
Tamam lan sus sus.
3400, 5000, 6000, 800 bin dünyanın sonuna düştü.
Aa, söylemene gerek yok zaten düştü çocuk.
Sen çocuk değil misin lan? Lan ben yere düşüyorum her zaman gibi.
Ben de düştüm.
Ben sarı yerde olmak istiyorum ya.
Ben bir tane de mavi yerde oluyorum la, hep kırmızı yerde oluyor. Mor da var. Mor da oluyor cidden. Ne hep orada?
Ben öldüğüm için tekrar başladım.
Ben de baştan başlıyorum. Giyindin ya ne bakalım daha. Selamünaleyküm ben
Ya etraf çok karanlık oldu. Ne oldu?
tam 30 yaşında.
Körlük gelmiş, Allah kahretsin.
31 atay tabi güzelim. Sıkıntı benim. Çerçendim kazandım.
Kuş eti tarınım elden değil.
Abim kombinimi 100.000. Çektim açıyor Özgür Parti. Cadde harbi bizim gibi olmak için duvar çekerim.
Allah belanı versin onun gibi senin. Allah'ım ölmek istemiyorum.
Anladım tuz anladım yeter.
Ne kız? Ne konuşuyorsun kız? Ha?
Varımsın.
Ne bağırıyorsun?
3200 evet.
Evet evet. Evet salla salla.
Yüzmeye çalıştım evet lavın içinde arkadaşlar.
Yüzmeye çalıştı da.
Arkadaşlar Eldan herhalde kullandığı telefonda şey yapay zekayla ses geliyor, diyor ki Adem lavda yüzmeye çalıştı.
Çalışmadı.
Sen de oynayamıyorum, öyle zıplayacaksın buralarda. Neresi boşluk buranın?
Şurası boşluktan göremiyorum. Bak Adem şura. Gelin bir yanına göreceksin işte.
Ben en sona varıyorum elden. Sen ne diyorsun?
Adem benim de bekle la.
Herobrine left the game.
Bu ne ya? İngilizce konuşma, Türkçe konuş.
İnek geldi. Tamam.
Bak Adem şurada boşluk var işte.
Ben geldim en sona.
Adem beni bekle la.
Tamam.
Adem ne olur la. Şunu geç la. Benim için beni.
Ya ben oraya yaptım ki.
Şunun için beni geç.
Yaptım ki ben oraya yaptım. Tamam ben koyacağım dur.
Geçemedim.
Ben yaparım buraları. 3 ölmeyelim. Ölmedik. Tamam burada şimdi dümdüz git.
Tamam. Biliyorum zaten.
Gayrı benim tarafa blok koydum. Gel yanıma gayrı gel gel.
Geliyorum, blokları alıyorum.
Ben çalışma masası yapayım dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada çalışma masası yapmak serbest.
Arkadaşlar ben çalışma masası yapmayacağım.
Serbest ama.
Abi ben nereye geldim?
Uzaya giden uzaya geldim.
Nereye düştüm?
Lava gelmiş. Aynı benim gibi.
Nereden nasıl çıkacağım? Adem nasıl çıkacağım?
Yani en iyisi ben seni buraya getireyim mi?
Adem nasıl çıkacağım?
Çıkamazsın, ölmek zorundasın. Hızlı koşarak gel tamam mı? Arkadaşlar çakmak yaptım elden yakarım diye. Ben de kılıç yapayım. Kılıcım yok ya.
Geldim.
Altın varmış, altın yapacağım.
Yeniden mi başlayacağım?
Ya neredesin?
Yeniden.
Niye oynayamıyorsun?
En baştayım Adem, en baştayım.
Tamam ben sana yardıma geleceğim. Biraz hızlı yürüsek. Oynama bilmediği için. Hadi gel hızlıca.
Geliyorum. Yavaş.
Video bir tek video.
Bitsin, bitmesin.
Arkadaşlar video kaç dakikada biterdi? 11 miydi? 12 miydi?
Adem 12'de bitmesin o.
14 müydü arkadaşlar videonun bitmesi? Herhalde 14. Hızlı geç. Dur ben sana yardım edeceğim. Ben üstteyim. Geç hadi.
Hı.
Şimdi kır bunların hepsini. Arkadaşlar takip ediyoruz. Ya onu kıramazsın, onu kıramazsın, yürü. Onu kıramazsın.
Ne vuruyor?
Onu kıramazsın diye vuruyorum. Kır. Kaç oradan, kaç kaç kaç. Kaç.
Bizden nasıl kaçıyor?
Neredesin şu anda? Göremiyorum ki seni.
Çok kötü bir yerde.
Yere düştü.
Yine şeydeyim, yine.
Şu an iyi oyna sana ne arkadaşlar? Elden iyi oynayamıyor.
Oynuyorum Adem. Tuzak geliyor, tuzak kaçamıyorum. Her yerde bloklar var.
Hızlı gel. Hızlı gel biraz ya.
Tam hızlı gücümü kullandım geliyor.
Ya. Koş. Eğilerek koşsan daha hızlısın. YouTube'da gördüm. Başka nerede göreceğim ben? Getir. Getir hadi.
Çocuklar ne oturuyorsunuz?
Ne?
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Arkadaşlar bitmeyecek videomuz.
Hadi hızlı biraz.
Hızlı yapıyorum ya.
Gidiyoruz haydi. Köye gidiyoruz. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.